Merhaba, Nurşenin Mutfağı'na kanalına hoş geldiniz. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye tarifimiz var. Hadi tarifimizin yapılışına geçelim. Evet, kurabiyemizde kullanacağımız malzemelerimiz 125 gram oda sıcaklığında margarin kullanacağım. İsteyen tereyağı da kullanabilir. Bir çay bardağı pudra şekeri kullanacağım arkadaşlar. Benim bardaklarım 150 milimlik. Bir adet yumurtamız var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. 4 bardak da 200 milimlik un kullanacağım ama unu kontrollü şeklinde kullanacağım. Bazen undan una değişiyor. Şöyle bir paket şekerli vanilya, bir çay kaşığı da kabartma tozu kullanacağım. Hadi kurabiyemizin yapımına geçelim. Malzemelerimizi güzelce bir karıştıralım. Şöyle bir çay kaşığı kabartma tozu. 3 bardak unumuzu ekledik arkadaşlar. Önce bir yoğuralım. Dördüncü bardağımızı kontrollü şeklinde ekleyelim arkadaşlar. 4 bardak unumuzun hepsini ekledik arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kaldı. Onu geri unumuzun üstüne ekleyelim. Evet, kurabiye hamurumuz bu kadar yeterli. Kıvamı da bu arkadaşlar, göstereyim şöyle. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi şekillendirmeye geçtik.
Evet, kurabiyemizi şekillendirmesi bitti. Şimdi kurabiyemizi tepsimize yerleştirelim. Evet arkadaşlar, kurabiyemizi tepsimize yerleştirdik. Fırını 180 derece 30 dakikaya kuracağım. Daha önce ısıtılmış fırına süreceğim. Evet, kurabiyemizi fırında aldık. Kurabiyemiz çok güzel olmuş. Kurabiyemizi servis tabağa alalım. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz bitti. Gerçekten çok güzel oldu. Bir tane de böleyim, şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar, kurabiye kendi kendine dağılıyor. Kurabiyemiz kıyır kıyır olmuş gördüğünüz gibi. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımın altına bol like, yorum bırakırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.